Evet arkadaşlar, Living haritasındayız. Yine bir One Man Squad deneyeceğiz. Aha, elim ayağım her yerim ağrıyor Johnny. Neyse. İki tane mermi ne alaka yani? Heh, söyle bana. Almıyorum. Baba, vallahi ayak sesi. Ya şimdi o pompalıyı alınca beni öldürebileceğini falan mı sanıyorsun sen Johnny? Yalnız bir tane vursa ölür müydüm? Ya, ölmezdim ya. Lan. Hırsız var. Vallahi şu silahı daha deneyeceğim. Böyle denet denet diyorsun da dayı. Hop. Adam nereye kaçtığını var ya.
Oğlum adam ses vermez oldu lan. Hayırdır oğlum? O değil de yani. İkisi arkadaş mıydı galiba bilmiyorum ama güzel bir üç kill'di bu. Cidden. Da öbür adam nereye gitti? Ben onu daha ayıkamadım. Yavaş yavaş gidelim. Ne oluyor lan? He? O gitti artık da. Lan! Gözlerindeki yaş payı.
Uf. İstediği kadar sıksın şimdi, önemli değil de. Yandan mandan biri gelecek. Ben adım kadar eminim yani. Bu, bak bu senaryoyu her yerde yaşıyoruz. Göster bana o kafayı. Hadi. Aşağıdan da sardılar ya ve öleceğiz burada. Bunlar kesin öleceğiz de. Yeri mi değiştireceğiz? Ben varım. Oy oy oy, buralara ne olacak? O kırmızılı ölmedi mi? Oy! Öldü değil mi o? Yok lan, o ölmemiş.
Çok vurdum o adama da. Ya büyük bir ihtimal alan bende olduğu için. Tamam, sakin oynayacağım. Ya aşırı sakin oynayacağım. Ya çünkü o adam benim. Aha. Aferin lan. Ya sen mi beni öldüreceksin? Ya o köşedeki kayadaki çocuk var ya, bu o ya. Baksana silaha baksana abi. Silahına baksana adam. Ya Scar'ın hakkını yememek lazım. Scar da iyi silah. Güzel bir fight'tı. sekiz kill ile çıktık buradan. Ee, yedi kişi kaldı. İnşallah alacağız ya. Maçı alacağız diye ümit ediyoruz. Ben de bir öyle altı x altı x bir şeyleri koparak. Şimdi sakin oynayacağız. Kimseye yer belli etmeden. Oraya iki kişi atladı sanki oraya da. Biz birini aldık. Ben onun farkındayım ama hani yok. Adam yok. Göstermiyor kendini. Sıkıntı yok. Alanın en dibinden oynayacağım. Ortada kalmak istemiyorum. Bir çatışma sesi duymamız lazım ya da bir adam görmemiz lazım. Alanın bayağı daralması lazım ya. Lan hayır. Evet duyduk. Karşı taraftan gelen bir çatışma sesi var. Şimdi ne yapacağız? Kaç x var bunda? üç x. Şunu altı x'e çevir. Şunu at. Bombamız var. Hiç normal bombam yok. O biraz sıkıntı. Cover'sız oynamayacağım ya. Bunlar altı kişi kaldı. Aslında yukarı çıksam arkadan gelirler ya. O yüzden çıkmayacağım arka. Bakacağız. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Gördüğümü alacağım. Görmediğimde canım sağ olsun. Bir kalkanımız var. Polis kalkanı. O kalkanı düzgün kullanabilirsek birinci oluruz gibi. Adamların hepsi önde bak dediğim gibi. Şimdi şurayı almaya çalışacağım. Burayı alırsam bir nevi, hadi bakayım. Yavaş yavaş oynayacağız. Oy, orada değil lan. Oraya bir kalkan açılmış.
Kalkandan korkmak lazım. Sakin. Şey diyeyim mi? Adamı öyle bir zor anda gördük ki lan. Tüh. Ha. İşte bak dediğim senaryo buydu, anladın mı? Oo, birinde A V M var lan. Harbi birinde A V M var. Şimdi ne yapacağız? Dur. Kaç kişi kaldı? dört. Bombalar falan geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Benim yerim iyi mi değil mi onu bilmiyorum ama bak. Ay çok güzel. Tamam. O da gitti. O da gitti. üç kişi kaldı. iki kişi. Bunlar da bir takım ya bence. Harbi şu an sıkıntıdayız. Ciddi anlamda sıkıntıdayız. Birinde drop vardı, A V M sesi. Onu duydum. Ne yapacağız bilmiyorum. Ben bir bot içeyim. Orucu da açmışken iyi olur.
Kaleci
O bomba işler mi lan? Sıkıntılı. Adamı görmedim ha. Aha gördüm. Onu da alacağız. Sakin oynarsam bunu da alırım diye düş- düşünüyoruz. Hadi bakalım. Biraz can fullleyeceğim. Zırhım hiç yok. Ona dikkat etmem lazım. Oğlum adam nereye atıyor lan? O beni iyi vuramadı ama ha. Önümdeki ağaçta.
O da gitti sefere. Yapma oğlum ya. Yere pusmak ne ya? Lan kötü bir oldu ya. Vallahi çok kötü oldu. Neyse. İkinci olduk. Güzel, bayağı güzel oynadık. iki bin ne diyor lan bu? Devam ete basak. Keşke çıkmasaydım, bekleseydim ya. bin yedi yüz altmış yedi hasar, leş on bir. Güzel bir videoydu. Ee, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Nice nice birinci olmalara diyeceğiz artık.